Geleneksel savaş tanklarını, uçakları ve askerleri unutun. 21. yüzyılın savaşları artık insan kanıyla değil, veri ve algoritmalarla kazanılacak. Yapay zekanın hayatımızın her alanını değiştirmesi gibi milli savunma sistemlerimiz de kökten bir dönüşümün eşiğinde. Peki bu dönüşüm ne anlama geliyor? 2050'ye geldiğimizde milli savunma sistemimizde neler değişmiş olacak? Savaşlar daha mı güvenli yoksa daha mı tehlikeli?
Milli savunmanın kalbi karar alma süreçleridir.
Eskiden komutanlar karmaşık verileri saatlerce inceleyip karar verirdi. Şimdi ise yapay zeka saniyeler içinde binlerce sensörden gelen veriyi analiz ediyor. Bu sadece bilgi toplamak değil, düşman hareketlerini, potansiyel tehditleri ve anomalileri gerçek zamanlı haritalandırmak demektir. Yapay zeka, komutanlara birden fazla senaryoyu ve her bir senaryonun olası sonuçlarını anlık olarak sunuyor. Reaksiyon süresi sıfıra yaklaşıyor. Türkiye'deki Advent veya Main gibi milli savaş yönetim sistemleri bu entegrasyonun somut örnekleridir. Artık karar mekanizmasında insan eşittir makine işbirliği esastır.
Yapay zekanın en görünür etkisi, insansız sistemlerdeki otonomi seviyesinin artmasıdır.
Sadece SİHA'lardan bahsetmiyoruz. Otonom kara araçları, robotik denizaltılar ve drone sürüleri de oyunun kuralını değiştiriyor. Birinci sürü zekası. Yüzlerce drone'un tek bir hedefe, merkezi komuta olmadan bir sürü gibi koordine olması. Bu, düşmanın savunma katmanlarını aşmanın en etkili yolu. İkinci, akıllı mühimmat ve seyrüsefer. Örneğin, Alpagu gibi yerli vurucu İHA'lar. Bunlar sadece uçmakla kalmıyor, yapay zeka destekli görüntü işleme ile hedeflerini ayırt edebiliyor ve noktasal hassasiyetle imha edebiliyor. Üçüncü, tehlikeli görevler. Keşif, gözetleme ve mayın temizleme gibi yüksek riskli görevler tamamen otonom robotlara devrediliyor. Bu, insan kayıplarını en aza indiren en büyük artı.
Savunma sadece füzeler ve tanklar demek değildir.
Yapay zeka, görünmez savaş alanlarında da devrim yaratıyor. Birinci, siber savunma. Yapay zeka, siber saldırıları insan analistlerden çok daha hızlı bir şekilde tespit edip anında karşı tedbirler uyguluyor. Artık siber savaş, yapay zeka algoritmaları arasında gerçekleşen bir hız savaşıdır. İkinci, elektronik harp. Düşmanın radar ve haberleşme sinyallerini anlık analiz ederek en uygun karıştırma, aldatma taktiklerini otomatik olarak uygulamak. Üçüncü, akıllı lojistik. Yapay zeka, mühimmat, yakıt ve yedek parça ihtiyacını önceden tahmin eder, tedarik zincirini optimize eder. Bu, savaş gücünün sürdürülebilirliği için hayati önem taşır.
Yapay zeka, milli savunmamızı daha hızlı, daha hassas ve daha az kayıplı hale getiriyor. Ancak bu madalyonun diğer yüzünde büyük bir etik soru yatıyor. Öldürme kararını makineye devretmek.
Geliştiriciler şu an için Man in the Loop, operatör kontrolünde prensibini benimsese de 2050'ye doğru bu tartışma keskinleşecektir. Ulusal savunmadaki yapay zeka gelişimi kaçınılmaz. Ancak bu gücü nasıl yöneteceğimiz, insanlığın geleceğini belirleyecek. Yorumlarda siz ne düşünüyorsunuz? Yapay zeka savaşı daha güvenli hale mi getirecek yoksa daha tehlikeli mi? Bir sonraki analizimizi kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.